En çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi: Data Oriented nedir? Data Oriented'a geçmeli miyiz? Ne zaman geçmeliyiz? Vesaire vesaire. Bu videoyu sonuna kadar dinlerseniz arkadaşlar, Data Oriented hakkında kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Ne olduğunu tam olarak anlayacaksınız. Önce klasikten başlayalım. Object Oriented. İlgilenenler için detaylı bir Object Oriented videom var. Onun için burayı kısa keseceğim. Zaten hepinizin bildiği bir mevzu arkadaşlar. Data Oriented Object Oriented hikayesini anlaması kolay arkadaşlar. Bunun mantığı basit. Bu işte nesne türetme mevzusundan başlayarak bir temel nesne türetiyorsun. Örneğin araç. İşte bunun temel özelliklerini oluşturduktan sonra bundan bir işte araba türetiyorsun. Efendime söyleyeyim, arabadan kamyon türetiyorsun ve bütün atalarının özelliklerini alıyorlar. İş kolaylaştırıcı, işte saydığımız kalıtımdan ötürü işte daha böyle bir sınıfları türettikçe eski sınıflarda yaptığın şeyleri tekrardan yapmak zorunda kalmadığın için iş kolaylaştırıyor arkadaşlar. Zaman kazandırıyor. Tek kaynaktan yürüyor. Yani en nihayetinde tek bir sınıf var yani bir şeyi yapan. Her ne kadar C# gibi dillerde partial class'la bunu bölme imkanı olsa da en nihayetinde kaynağı tek yani arkadaşlar. Bir class'ın içindeki bütün her şey belli. Tek bir blok bir yapısı var. Öğrenimi de kolay çünkü pek çok yerde arkadaşlar OOP yazdığın zaman zibilyon tane kaynak çıkıyor arkadaşlar. Fakat maalesef çok ölümcül bir yamuğu var. Bilgisayar sistemleri için optimize değil arkadaşlar. Çok böyle fazla kaynak kullanımına ve kaynak israfına sebep oluyor. Sebeplerini, bunun detaylarını anlatmaya çalışayım şimdi arkadaşlar. Gelelim Data Oriented'a. Data Oriented'ın faziletlerini görelim. Data Oriented'ın en büyük getirdiği özellik arkadaşlar kodun ve verinin ayrımıdır. Bunu yakında çıkacak DOTS'la ilgili video serimde göreceksiniz. Ayrıyeten DOTS'la ilgili çok detaylı bir Udemy eğitimi de hazırlayacağım. Yani buradaki YouTube'dan yapacağım eğitimler yeterli gelmeyecek arkadaşlar için veya elinin altında daha detaylı referans bulunması isteyen arkadaşlar için oradan bakabilirsiniz. Kod ve veri ayrı arkadaşlar Data Oriented'da. Bu kavram Unity'de de var, Unreal'da da var. Ben Unity terimleriyle konuşacağım. Bu Entity Component System'da arkadaşlar işte Data Oriented Technology Stack'ın bir bileşenidir biliyorsunuz. Entity Component System'da arkadaşlar Entity ve Component ayrıdır. Entity işte bildiğiniz gibi veri saklıyor sadece.
bunun belli sistemlerle bu entity'nin üstünden, yani entity'nin üstündeki data component'larından belli sistemlerle bu veriye erişebiliyoruz. Kod ve veri ayrı ve bunun çok büyük bize faydaları oluyor. Bunların ne olduğunu söylemeye çalışacağım. Şimdi bir kere blok veri işleniyor arkadaşlar. Data Oriented, Object Oriented'den hariç olarak. Şimdi size bak. Çok iyi bildiğiniz şeyler cinsinden bunu anlatmaya çalışayım. Şimdi bak, iki tane hamal hayal et, tamam mı? Burada böyle 100 parça mal olduğunu hayal et. Burada diyelim ki 100 parça mal var. İki tane hamal çalışıyorlar. Burada da 100 parça mal olsun, tamam mı? Bizim yukarıdaki hamalımız OOP olsun. Aşağıdaki de Data Oriented Design olsun, tamam mı? Bunun da 100 parçası var. Şimdi bak, Object Oriented ne yapıyor biliyor musun? Sabahtan gidiyor. Buradan işte hamalımız. Gidiyor buradan bir tane mal alıyor. Bir tane kutu alıyor. Hop geri getiriyor. Sonra ne yapıyor? Gidiyor. Bir tane daha bir kutu alıyor. Onu geri getiriyor. Böyle 100 kere gidip geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Ama bizim şuradaki Data Oriented'ımız ne yapıyor? Data Oriented'ın arkadaşlar elinde bir tane el arabası var. Bu el arabası, tamam mı? Bir seferde 15-20 parça mal alabiliyor. Bunu tekerleğinde yapalım. Bu gidiyor arkadaşlar. 15 parça malı alıyor. Geri getiriyor. Sonra gidiyor 15 parça daha mal alıyor. Geri getiriyor. Ve ne oluyor? Bu 100 kere gidip gelip işi bitirirken bu 7 kere de işi bitiriyor arkadaşlar. Bunlar data chunk dediğimiz şeyler. Bu chunk yapılarını ben ilgili eğitimlerde size anlatacağım. Ama kod ve veriyi ayırdığımız zaman bu şekilde verileri bir data chunklar halinde optimize gruplar yapabiliyoruz. Böylece ne oluyor? Bir seferde 15 tane alan, 20 tane alan, 25 tane alan her bir seferde bir tane alıp böyle 15-20 kere gidip gelenden daha verimli iş görüyor. Tamam mı? Şimdi birinci hikaye bu arkadaşlar. Veriler blok işlendiği için çok daha fazla, çok daha optimize şey yapılabiliyor. Çok daha büyük veri çok daha kısa zamanda işlenebiliyor. Ama faziletin büyüğü şimdi geliyor arkadaşlar. Tek kod çok veri. Yani one to many dedikleri instruction setleri CPU'larda bu sistem işletebiliyor. Neden? Şundan. Bak şimdi. Sahnemizde 100 tane zombi olduğunu varsayalım. Tamam mı? Bu zombimiz. İşte efendime söyleyeyim, burada bir zombimiz daha var bilmem ne derken derken burada düşün ki bu sahnede 100 tane zombi olsun, tamam mı? Şimdi bunu normal mono behavior'da nasıl işletiyorsun? Bir tane atıyorum zombi script'i yapıyorsun, değil mi? O zombi script'ini ne yapıyorsun?
Bu bütün mono behavior'lara, bu mono behavior olduğu için bütün game object'lere tek tek atıyorsun. Şimdi diyelim ki bu zombi script'inde diyelim bunun işte speed'i, health'i, bir de ne olsun? Remaining health'i olsun, tamam mı? Rehealth diyeyim ben buraya. 3 tane şeyi var. Ya hiçbir şey yoksa bile zaten üstünde kendi transformu var. Yani position, rotation, scale'i var, değil mi? Üstünde verisi olarak. Artı kendi eklediğim veriler. Bundan 100 tane var hepsinde. Bir de ne var? Üstündeki kod logic'i var. Atıyorum işte senin bunun movement'ı, yani bunun hareketi, bunun animasyonu, bunun ölmesi, efendime söyleyeyim bunun nereye nasıl gideceğini şey yapması, belirlemesi. Bu aynı script'in içinde. Yani aynı logic'ten de 100 taneyi sen atadın. Tamam mı? Ama şöyle olduğunu düşün. Aynı mevzunun şöyle olabildiğini düşün. Tamam mı? Bak. Şunu şöyle kenara alayım. Gene 100 tane zombi olduğunu hayal et. Bu neden şey yapmadı? Gene 100 tane zombi olduğunu hayal et. Tamam mı? 100 tane zombimiz olsun burada. Tamam mı? Gene aynı datadan 100 tane olduğunu varsay. Aynı datamızdan, yani kendi transform artı speed, health, remaining health'in 100 tanesinde olduğunu varsay. Ama bu sefer ne olsun biliyor musun? Şu logic'ten burada çarpı 100 diyelim. Ama burada logic'ten bir tane var. Neden? Çünkü kod ayrı abi. Kod ayrı. Yani bu bir tane logic 100 ayrı dataya tek bir logic bakıyor burada. Tamam mı? Yani ne oldu bir kere? Aynı logic'i 100 tane zombiye yapıp da onların o logic katmanının, o script katmanının 100 yerde birden ya hafızada 100 katı yer kaplamasının önüne geçtin mi bir kere? Tamam mı? Yani hesap ortada. Sağdaki 100 birim yer kaplıyor. Soldaki bir birim yer kaplıyor. Bu bir. İkincisi, hocam ne yaptın? Burada 100 tane zombi de hesaplamalar için CPU'ya 100 kat yük bindirdin. Çünkü 100 tane script çalışıyor arkada. Tamam mı? Burada ne oldu abi? Burada yük kaç kat? Sadece bir kat. Çünkü bir tane script hepsi için çalışıyor arkadaşlar. Yani işlemcilerimizde one to many diye, yani tekten çoka diye, one instruction multiple data diye böyle bir komut çok data diye böyle şeyler var. Komutlar var. Yani bir verdiğin komutu toplu olarak belli bir data segmentine işletebiliyorsun. Yani CPU bir kat çalışıyor burada. Burada 100 kat çalışıyor. Yani şimdi hangisinin daha verimli olduğu ortada değil mi?
Onun için arkadaşlar Data Oriented'da kod ve datanın farklı olması çok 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 avantaj doğuruyor. Hatta ne kadar çok böyle birim işten ne kadar çok olursa fark o kadar ortaya çıkıyor. Tamam mı? Şimdi buradan devam edelim. Bir de ne var? İşte çok etkin kaynak kullanımı. Saydığımız sebeplerden dolayı arkadaşlar bu veriler ayrı ayrı depolanıyor ve data oriented'da veriler blok halinde depolanıyor ve bir seferde 50'li, 100'lü bilmem neli chunklar halinde kullanılabiliyor. Object oriented'da öyle bir şey yok. Ama tabi data oriented bir sihirli düğme değil arkadaşlar. Düğmeye bastığınız gibi böyle zıplatmıyor frame rate'inizi. Bunun da kullanımı için bazı şeyleri yapmanız gerekiyor ki o da maalesef kod yapısını karmaşıklaştırıyor. Bir kere 3 tane farklı script yazmak zorundasınız arkadaşlar. Yani eğer ki single responsibility'ye uyacaksanız 3 farklı script yazmak zorundasınız. Bir tane entity, bunun component'ı, ya component'ı sistemi, bir de baking diye bir şey var arkadaşlar. Game Object'i entity'ye dönüştürmek için oluşturmanız gereken authoring diye geçiyor bu Unity'de. Oluşturmanız gereken authoring yapısı var. Bunu DOTS eğitimlerimizde detaylı şekilde göreceksiniz. Şimdi bu kodu karmaşıklaştırıyor arkadaşlar. Yani ben mesela Illuvium Zero'da çalışırken böyle bir kod deniziydi. Allah'ın bir şey yapmak için 50 tane şeyden geçmen gerekiyordu. Böyle 50 tane script'ten geriye doğru çözmek için geçmen gerekiyordu. Yani burada direkt 3 ile katlayabilirsin mevzuyu. Ama yani bu performans için yani yazılımcıların rahatından gayet feda edilebilir yani arkadaşlar. Şimdi geldik son sözlere arkadaşlar. Yani data oriented mı, object oriented mi dersen yani data oriented bu işin geleceği arkadaşlar. Özellikle böyle mütevazi cihazlarda, mobil cihazlarda veyahut da var olan cihazlardan çok daha fazla verim alma işlerinde data oriented'e geçileceği kaçınılmaz. Onun için yani ben mono behavior'ı çok seviyordum. Efendim işte aşıktım ben mono behavior'a falan. Bunları bir an önce bırakıp DOTS işlerine başlasanız iyi olur arkadaşlar. Yani şeyde Mono Behavior'da hala daha yırtmanızı sağlayacak Burst gibi, Job System gibi mevzular var. Onların videoları geliyor arkadaşlar. Ama önünde sonunda arkadaşlar Data Oriented'e geçmek zorunda kalacaksınız. İster Unreal'dan gidin, ister Unity'den gidin. Hele hele yani böyle Data Oriented sistemi olmayan Godot falan gibi engine'lere Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Onlar çöplükte yerlerini alacaklar ya da onlar da Data Oriented'a uyum sağlayacak. Çaresi yok. O nedenle arkadaşlar Data Oriented'a ne kadar çabuk başlarsanız o kadar iyi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.